Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla 3 Eylül 2019'da farklı kentlerden Diyarbakır'a gelerek HDP il binası önünde oturma eylemi başlatan ailelerin evlat nöbeti 1054. gününe girdi. 7 yıl önce kaçırılan oğlu Özkan için 9 Eylül 2019'dan beri HDP il binası önünde oturma eylemini sürdüren Diyarbakırlı baba Süleyman Aydın eyleminde kararlı olduğunu söyledi.
Burada sonuna kadar evladımın mücadelesine devam edeceğim. Bakın 3 yıldan fazladır biz burada evlat mücadelesi veriyoruz. Biz burada anne ve babalar olarak tüm Türkiye'nin dört bir yanına sesleniyoruz. Üç ağaç için kıyameti koparan insanlar neredesiniz? Neden konu çocuklarımız olduğunda susuyorsunuz? 14-15 yaşındaki çocuklarımızı bu arkamda gördüğünüz parti tarafından kandırılarak terör örgütüne teslim edilmiştir. Bakın 7 yıldır ben evladımdan ayrıyım. 7 yıldır benim evladımı terör örgütüne satmışlar. Benim eşim şu an evde ilaç tedavisi görüyor. Oğlumu ilk dağa gönderdiklerinden beri eşim de şu an evde bitmiş. Bakın eşim zaman zaman bana diyor ki dünya gözüyle evladımı görmek istiyorum. Ben burada vicdani olan insanlara sesleniyorum. Eğer sizde biraz vicdan varsa gelin burada bizi anne ve babalara destek verin ve evlatlarımızı siz de artık bu PKK'dan isteyin. Bakın görüyorsunuz 40 yıldır Türkiye'nin başına bela olan bir terör örgütü vardır. Ama konu terör örgütü olduğu zaman susuyorlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti hepimizin devletidir. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı hepimizin bayrağıdır. Gelin hep birlikte, birlik beraberlik içinde artık bu terör örgütlerine, bu terör örgütü yandaşlarına hep birlikte dur diyelim. Çünkü biz burada yalnız kendi evlatlarımız için mücadele vermiyoruz. Biz bütün Türkiye'nin evlatları için de buradayız.